Günlerden bir gün adamın birisi elinde kocaman bir bıçakla camiye dalar ve cemaate sorar. Müslüman olan var mı? Cemaat korkudan sesini çıkaramaz. Sessizlikten sonra yaşlı bir amca ayağa kalkar ve ben Müslümanım evladım der. Bıçaklı adam ve yaşlı amca camiden çıkar. Dışarıdaki inek sürüsünü gösterip amca şunları kurban edeceğim fakat ben beceremedim, sen yardım edebilir misin der. Yaşlı adam bayağı bir kurbanlık kestikten sonra ben yoruldum, başka birisini bul der. Adam bu sefer kanlı bıçakla camiye girer ve sorar. Aranızda başka Müslüman var mı? Bıçakların kanlı olduğunu gören cemaat, yaşlı amcayı kestiğini düşünür ve daha çok korkarak bir anda caminin imamına bakarlar. Tabii imam korkudan ne bakıyorsunuz ula? Birkaç rekat namaz kıldırdık diye Müslüman mı olduk?